Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Manda yuva yapmış söğüt dalına. Rasim Özdenören. Manda yuva yapmış söğüt dalına, Kastamonu yöresinin bir halk türküsü. Türkünün ara nağmeleri çıkarılırsa sözlerin tamamı şöyle. Sabahleyin erken çifte giderken, öküzüm torbadan düşmüş gördün mü? Manda yuva yapmış söğüt dalına, yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Türk halk dehasının hiciv, mizah, ironi, kinaye, istihza karışımı bir deyiş harikası. Bu irrasyonel, akıl dışı, mantıksal tutarlı açıklaması olmayan deyişi akla uygun hale getirmek için çeşitli açıklamalar denenmiştir. Bu açıklamalardan ilginç olanlardan biri bu deyişi farklı başlıklar altında incelemeye çalışıyor. Söz konusu açıklamayı kısaltarak aşağıya alıyorum. 1. Kastamonu'da mandalar söğütlere tırmanır mı? Hayır, manda yaz sıcağında serinlemek için az kıllı olan derisini çamura bular. Bunun için de göletlerin kenarlarında bulunan ve dalları da suyun içine kadar uzanan salkım söğütlerin gölgesine yatar. İşte mandanın söğüt dalına yuva yapması budur. 2. Yöredeki sinekler manda yavrusunu kapacak kadar büyük mü? Sinek kapma, sinek tarafından ısırılmadır. Yörede kapmak sözcüğü tıpkı köpek kapar der gibi alıp götürmek değil, ısırmak anlamını taşıyor. 3. Öküz nasıl torbadan düşüyor? Hatta oraya nasıl girmiş? Yörede öküzler bir yerden diğer yere götürülürken hayvan ekinlere zarar vermesin diye boynuna yem torbası takılır. Öküzüm torbadan düştü, yem torbasının boynundan çıkması yani hayvanın yemeden kesilmesi anlamına geliyor. Bu açıklamalar karşısında diyecek bir şey kalmıyor ve bu deyiş bu açıklamaların çerçevesine indirgenmiş oluyor. Ancak bizim edebiyatımızda bir de şathiye diye bilinen bir deyiş, şiir, manzume türü var. Genelde tasavvuf konularını mizahlı, kinayeli biçimde işleyen, coşku halinde söylenen şiir türü olarak tanımlanıyor. Konu edindiğimiz halk deyişini şathiye olarak kabul edersek, onun açıklamasını tek bir açıklamayla sınırlandırmaktan kurtulur ve farklı açıklamaların kapısını açık bırakmış oluruz. Şiiri aklileştirerek açıklamak, onun yorumlarından yalnızca biridir. Daha çok pozitivist kafa yapısının eğilimini yansıtır. Bu açıklama türünde irrasyonel kabul edilen hususlar aklın kabul edebileceği kalıplara indirgenir. Oysa deyişin, şiirin asli hali ucu açık, farklı çağrışımları davet eder. Nitekim Yunus Emre'nin "Çıktım erik dalına, anda yedim üzümü" dizeleriyle başlayan şathiyesi pozitivist kafa yapısıyla açıklanmaya kalkışıldığında ortaya gülünç sonuçlar çıkar. Şöyle, şair asma dalına çıkacağına yanlışlıkla erik dalına çıkmış veya erik dalına çıkmış ama oradan asma dalına uzanıp üzüm yiyor veya erik dalına çıkmış ama aşağıdan biri ona üzüm uzatıyor. Kabilinden akla uygun, makul gerçekte ise gülünç açıklamalar akla gelebilir. Ancak bu tür şathiyeler asli anlamları mahfuz kalmak suretiyle açıklanma çabasına girişildiğinde imkansızlık durumunun ortadan kalktığının idrakine ulaşılır.
İmkansız diye bir şey yoktur. Her şey mümkündür. Öküz torbadan düşebilir, manda narin bir söğüt dalına yuva yapabilir, yavrusunu bir sinek kapıp kaçırabilir. İnsanlık tarihinde nice olmaz sanılan şeyler gerçekleştirilmiştir ve nice imkansız görünenler imkan dahiline sokulabilmiştir. Olmaz sanılan öteye sınırsız gücün varlığına, maneviyata, uluhiyete kail olmakla aşılabilir. Aklileştirmekse ufku daraltır, esnekliği katılaştırır, mümkün olanı imkansız kılar. Akla inanalım. Akla inandığımız için aklı aşan gerçekliklerin bulunduğuna da inanalım. Aklı aşan gerçekliklerle imkansız sanılan mümkün kılınabilir. Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuldu. Rasim Özdenören.